Kasa bana emanetti, babama nasıl açıklayacağım bunu? Basım hatasıysa antika para gruplarında değeri 2000-3000 lira. Bir şey olmaz oğlum, senden değerli değil. Daha 13 yaşındayken 500 lira dolandırmıştı Orhan evlatları. Senden utanıyorum, senden utanıyorum, senden utanıyorum. 210 lira ediyorla işte.
Manitanın dişil enerji gün geçtikçe düşüyor amına koyayım.
Kokina çiçeği alsana bana, herkesin var benim neyim eksik.
Sen herkes değilsin, daha özellerine layıksın güzelim.
Ya amına kodumun evladı, hep böyle deyip kandırıyorsun beni. Bir sikim yaptığını görmedim daha. Arkadaşlar yardım edin, evin içine şu böcekten girdi, tencereyle kapattım üstünü, ne yapacağım şimdi ben?
Tencerenin hava deliğinden böcek ilacı sık. Ya da kolonya dök yak.
Öyle olmaz ya, yok mu evde iki atom bombası atalım hizaya gelsin pezevenk.
Adam cani çıktı Rıza Baba.
Deccal misin kardeşim? İstersen bir de s**sin. O en son.